Oğlum hadi lan. Aa. Bu kadar vakit boşa boşa beklemiş olmayalım burada. <laughs> En çok ses buradan duyuldu.
Sana açık konuşayım, ben olsam gelmem.
Niye balık var yolda? Açık balık mı?
Bir karno gibi düşün.
Valla ben karnı olsam gider yerdim o balığı. Derim enayinin teki bırakmış burada derdim. <laughs> Gider yerdim. Sonra o da beni yerdi işte. Yok oğlum kimse gelmeyecek buraya. Ben yiyeyim şu balığı.
Bari onu ye.
Ziyan olmasın. Ya ne kadar beklettiler bizi ya. Yapacaklarım. Bağırayım da bir size. Aklınız başınıza gelsin. Korkun lan benden. Korkun lan benden.
Abi köpek balıklarını çekmeyelim de. Ağzımıza. Aa Yiğit.
Yerde balık var.
Aa, balıkmış lan. Sen toksan avlayayım.
Tokum tok. Belli bir büyüklüğe geldiğinde mesela ona sol tık attın mı direkt tek yiyor.
Hı.
Oha burası niye bu kadar derin lan? Ve de oyun niye bu kadar kasıyor? Şüpheli.
Sağdan geldi bir tane. Oo.
Suyun altına bakma gereksinimi de duyuyorum çünkü yani
Her zaman olabilir değil mi? Evet. Güven yok.
senin de aldın nereden ne bok çıkacağı hiç belli olmaz. Balık. Ne haber? Seni yakaladım balıktan.
Burası çok güzelmiş lan.
Burası hem geniş hem derin hem balık var falan. Güzel mekan.
Etrafı da çok açıklık yani. Suya birisi yaklaşırsa net görünür. Şu an neye geldik acaba? Map'te.
Burada ben bir şu balığı kemireyim madem ya açıklık.
Okey. Ben de şurada deniz kıyısında bir nefes alayım. Vallahi büyümüşüz bayağı.
Ses çıkarıyorlar hala pezevenk.
Solda da isteseler de gelemezler. Bizi öldürmek için ilk denize geçmeleri lazım. Onu da görmeden biz. Özellikle de denize girmeleri zaten.
Denize girerlerse zaten dezavantaj onlarda.
Aynen. Şu an bizim için sıkıntı yer sağ taraf.
Aa, balık bitti.
Doydun mu bari?
Doydum.
Hadi hızlı yüzelim biraz. Suyun üstünden gideceğim ya. Biraz manzarayı izlemek istiyorum şöyle giderken. Şu soldaki dağlar çok güzel bir şey değil mi? Şu dağın tepesine geçip oturmak isterim. Ama timsahla değil.
Hı hı.
Hiç map'in bu taraflarına gitmemiştim. Hep sağ altlarda takılıyordum. Bu büyük ihtimal map'in üst taraflarına doğru gidiyor bu yol. Oha, alt taraf ne kadar derin lan.
Bayağı derin.
Baksana oğlum. Üst taraf gözükmüyor.
Hı.
Burada en büyük timsahla da rahat edersin herhalde. Çin garip yanı biz bunu en büyük timsah yapabilecek miyiz?
İnşallah. İnşallah.
Genellikle friendly friendly takıldık ama hadi bakalım. Diğer
Gerekirse Friendly takılmayız ya. Aa.
yani şekil yapan timsahla olursa fight'a gireceğiz. Kaçışı yok kardeşim. Timsahın dişin, dişine kan değdi. Aha, ne oluyor? Beyaz oldu bir an her yer. Aydınlandık bir ufak.
Suyun altı bende çok açık şu an.
Hı, bende de çok açıktı az önce orada. Bazı yerlerde bak gibi bir şey var ya. Bu yol nereye gidiyor çok merak ettim. Ondan <laughs> hızlı gidiyor. Baya hızlandı timsah, bir şey değil mi? Shift'e basılı tuttukça daha da hızlanıyor. Tamam, sağda birazcık oturup dinlenebilirim. Çok açıklık çünkü. <laughs> Çok fazla açıklık yani.
Burasının derinliği çok iyi ya.
Baya derin orası ya.
Ve bu mekan bayağı iyiymiş.
<laughs> Aynen. Tam timsahlar güneşlensin diye. Açsınlar ağzını baksınlar havaya diye.
Bu arada susuzluk hiçbir sorun değil ya.
Suyun içindeyken susuzluk çekmiyoruz.
Değil mi?
Suyun dışında olduğumuz zaman çok fazla susuyoruz. Suyun içindeyken otomatik gidiyor herhalde susuzluğumuz. Suyun içinde ekstradan ses mi var, bana mı öyle geliyor?
Sen mi ses çıkardın?
Evet. Meraktan.
Meraktan ya.
Allah Allah. Yok. Ama sanki suyun içinde bir yüzme sesi gibi bir şey duydum sanki. Peki biz yuvarlanabiliyor muyuz? Dur, yanlış oldu. Biz yuvarlanamıyoruz. Diğer dinozorlar mesela çamura bulanabiliyor ya. Biz de dedik bulanabiliyor muyuz diye de.
Yo.
Bizim galiba ayak izimiz de yok.
Belki olsa da kendimiz koklayamıyor da olabiliriz.
Duruşları çok garip değil mi?
Ne?
Duruşları çok garip değil mi?
Hmm,
Eee diye açıyorlar ağzı.
rahatlatıcı gözüküyor ama. Suyun içinde olmadığımız zaman da suyun içindeki hareketliliği hissedebiliyoruz mu?
Hmm.
Duydun.
Neydi o?
Duydun. Duydun değil mi? Koskocaman bağırdı ama otobu. Gel bakalım nasıl bir şeymiş.
Ben arkasında gibi hissediyorum ama.
Orada zaten. Tam şu sağda. Bir şey olursa suya doğru kaçarız dedik. Şöyle Z, X'e bas, Z'ye basmak istiyorum şöyle.
Yani ben de Z'deyim.
Bir şey koşuyor. Aa!
Aha sağda.
Dino. Şşş, belli etmeyin, belli etmeyin.
Saldıralım mı lan? Bence bizi gördü kanka. Aha su içecek. Yiğit su içecek.
Tamam, dur, dur, dur.
Yiğit.
Yakala.
Yiğit.
Koş.
Sağ tık denesem mi?
Döne bakayım.
Denedim.
Ah ısırdım da bir lokma alabildim. Ne?
Oha çok hızlı. Benim stam bitiyor.
Ben daha hızlıyım. Isırdım bir diş.
Isırdım ben de. Kanaması kesin var.
Aa!
Bence ailesini çağırıp gelecek ve bende stamina kalmadı.
Kaç kaç suya kaç suya kaç.
Oo. Oo. Bay bay. Memnun oldum.
Ben suda olsaydı gelmezdi.
Ya yemin ediyorum bizi göre göre geldi bir de su içmeye değil mi?
Ve ben gördüğümü pek sanmıyorum biliyor musun?
Bize bakıyormuş gibi hissettim ama.
Görseydi niye gelsin ama timsahlar varken.
Ah be amına koyayım ya.
Satık denedin değil mi sen orada? Bir boka yaramadı.
Ya keşke en başta sağlık. Kanka sağ tıka çok güvendim. Neden biliyor musun? Boyuna falan yapışır da böyle yerde sürüklenir falan diye anladın mı?
<laughs> Daha onun için küçüğüz sanki bir tık.
Ne bileyim ben en küçüğüm ben bir tane büyümüşüm şu an.
Hmm.
yüzde yirmi sekiz.
Ya oğlum ya.
Gelsen gelmez.
Lan bir şey diyeyim mi? Bir sol tık daha alsaydım büyük ihtimal ölecekti. O baştaki ısırığı alsaydım.
Hmm, anladım.
Ben iki kez ısırdım galiba.
Ben ilkini kaçırdım, ikincisini de ısırdım. Ama burası işlek bir yer galiba.
Galiba.
Ses mes de duyuluyor. Belki bir tane daha gelir.
Büyük ihtimal o bakmaya illaki gelecek bu. Gider mi gitmedi mi diye. Çünkü su içemedi o tam olarak.
Hı.
Ya ulan iki saattir burada duruyoruz anasını satayım. Bir tane bile gelmedi. Bir kayaya çıkalım dedik amına. Koşa koşa gel.
Koşma sesi dedim. Bir baktım uzaktan bize bakıyor. Ya bize bakmıyormuş belli.
Ya neye baktı tam belli olmuyor ya. Gözü bize bakıyor diye gözüküyor ama. Adamın kamerası sağda mesela.
Ağzının yönü önemli ya.
Çünkü baş bize bakıyor olsaydı eğer ki su içerken arkasından koşa koşa gittik ama illaki görürdük.
Ben çok geç tepki verdim. Ben satka basmayacaktım ya. Yanlış oldu. O bir şey diyeyim, bir yerde H'ye basıyor şu an. Çünkü aşırı kanama vermiş olmamız lazım.
Yapalım bir çılgınlık. Arayalım mı karada?
Staminam yarım lan. Yani hatta ben bir şey diyeyim mi? Karaya çıkıp H'ye basacağım.
Ben ufak bir bakınacağım şey Z'ye basıp.
Ya, ben şimdilik buradayım.
Z'de staminam doluyor mu peki? Doluyor. Okey.
Çok büyüksün.
Büyük bir şeyin koşma sesini mi duydum?
Kendi ayak seslerini karıştırıyor olabilirsin ama dikkatli ol. Ben bir ses duyuyorum. Zil sesi gibi. Yiğit.
Korkuyorum çünkü.
Bak sudan çok açıldın.
Evet arkadaşlar, serimizin sonuna gidiyoruz yavaş yavaş.
<laughs>
Yok ya burada kimse. Çok uzaklara gitmiş o göt korkusunda.
Belki yol üstünde birkaç tane daha yakalarız ha.
Senin su içiş sesin buradan kulağıma kadar geliyor.
Blablabla diye içiyor.
Kardeşim böyle yaklaşsam sana ne yapabilirsin ki?
Öyle hayatına girsem ne yapabilirsin?
Tip tip tip. Su iç diyor. Hemen susamış lan.
Suyun dışında çok çabuk susuyor ha.
Baya hızlı susuyor hem de.
E o zaman biz de yolumuza koyalım. Ne yapalım?
Bir şey yok.
Av başarısız.
Ben balık yakaladım.
Av artık başarılı.
En azından. Çok başarısız değil. Yarım.
Yani sağ tıkın ne sike yaradığını çözmemiz lazım.
O daha önemli.
Bizden çok e, mesela biz çok büyüdük diyelim. Sağ tıkta o zaman mı yakalıyoruz? Aynı boyuttaki şeyleri yakalayamam. Karnı bir tık büyüktü yani sağ tıkta ağzımızı yakalayabileceğimiz kadar. Mesela şu balığı sağ tıkta niye yakalayamıyorum mesela? Aa yakaladım. Sağ tıkta balık yakaladım.
O, o zaman oluyor.
Galiba büyüklüğe göre kanka. Eğer ki gerekli kadar büyük olursak sağ tıkta
Daha sonra full sürekli saatte deneyeceğim o zaman ya. Alışalım o zaman.
yani
Yeme işini bok gibi <laughs> yapmışlar. E gerçekçi olsun vakit kaybedelim diye. Balık zıplayıp duruyor kanka benim ya. Kafayı yiyeceğim.
yaşıyordur.
Tek lokmada yiyemiyorsan.
Büyüdüğümüzde tek lokma diyeceğiz büyük ihtimalle. Daha onun için küçüğüz.
Bir... Oo, ne öyle?
Bir Raptor fırlaması geldi.
Bak lan bu otobur büyük bir şey gibi sağ taraf.
Ben soldan ses duydum. Bir şey hırlıyor şu an.
Hmm.
Oyun kastı. Suyun içine gir, suyun içine gir.
Oğlum burası çok sığ lan.
Tamam bir şey olmaz. Çok kasıyor oyun.
Benim karakter konmuyor.
Bir şey diyeyim mi? Büyük ihtimalle suya birisi bir şey içmeye inecek.
Bak, biraz ilerlemeyelim mi yoksa böyle iyi mi? He, su için gelecek diyorsun.
Hı hı. E, Nereden böyle hem arkayı görebiliyoruz hem önü görebiliyoruz ya. Şu an yerimiz çok iyi. Önemli olan evimizi yakalamak. Evimizi. Bu kadar kasmasının başka anlamı yoktu yani.
Aha. Ben büyüdüm o sırada şu. Üçüncü aşamaya geçtim.
Nice.
Ve galiba artık suyun altında çok fazla uzun süre kalabiliyorum. Kaçta geçtim? yüzde elli birde geçtim.
Ne demek yüzde elli atlıyorsun. Ben yüzde otuzdayım daha.
Aha arkada. Bak koşuyor, gördün mü? Gel yavaştan gidelim. Suyun kenarından koşuyordu.
Görmedim ama sen gördüysen.
Gel gel. Yaklaşalım ona biraz.
Oyun kasıyor yani belli ki bir şey var ya.
Şuradan sağa doğru koştu. Küçük bir şey.
Harun olmasın yine.
Ha, bilmiyorum. Sağdaki sudaydı.
Bak,
Lan oğlum
burası aşırısı aşırısı.
sağdan koştu gitti şey ormanın o tarafa doğru. Ya geç kaldık ya.
Gelir mi diyorsun tekrar?
Ha?
Gelir mi ki buraya tekrar?
Bilmem. Su kenarından gitmek isteyebilir belki. Ama gördüğüme eminim yani. Küçük.